Efendim, iddianamedeki satır başlarını izledik. Ekibimiz ölen bebeklerin aileleriyle konuştu. Bebeklerini daha kucaklarına bile almadan toprağa veren anne babaların sözleri yürekleri dağladı. Nasıl kandırıldıklarını da anlattı acılı aileler. Bugün o bebeklerin öldürüldüğü 10 hastanenin ruhsatı iptal edildi. Hatta bazı hastanelerin tabelaları söküldü.
Benim kızımın vefat ettiği gün hastanede çocuk doktoru yoktu.
Oksijensiz bırakmışlar çocuğu.
8 gün hastanede kaldı. 9. gün tabutunu aldık. Yani çocuğumda bir şey yoktu.
Ailelerin her cümlesi yürek dağılıyor. Çünkü kiminin bebeği canından oldu, kiminin bebeği ise engelli kaldı.
Bağcılar'daki Hastanesi ilk doğumumuz orada oldu. 2 kilo 700 gram doğdu. Ama buna rağmen ciğerleri gelişmediği için küveze almak istediler.
Biz bunları devletten sevk oldunuz, babamızın hayrına bakmadık size. Çocuğun burnuna taktığım tek hortum 70 dolar. Devletten para almak için yazıyorum, bunlara takılmayın dendi.
Gazi Osman Paşa'daki özel bir hastanede bebeğini kaybeden Öznur Kırca, para için bebeklerin canına nasıl kıyıldığını bu sözlerle anlattı. Türkiye'nin konuştuğu yenidoğan bebek soruşturmasında 10 hastanenin ruhsatı iptal edildi, bazı hastanelerin tabelaları indirildi, isimleri de söküldü.
Soruşturma dosyasındaki hastaneler listesinde Bağcılar'daki bu özel hastanede vardı. Son yaşanan bebek skandalından sonra hastanenin her tarafındaki bütün tabelalar tek tek indirildi ve hastanenin giriş kapısına da bu şekilde hastane kapalıdır yazısı yazıldı.
Çevredekiler de olanlara şaşıp kaldı.
İflas ettiğini düşünüyorduk ama farklı haberler geliyor. Bağcılar'da değil de atıyorum başka bölgelerden hastalar sevk ediliyordu 112 vasıtasıyla.
Burası hastanenin acil servisi. Hastanenin en büyük tabelası da yerinden sökülerek buraya indirildi ve hastanenin adının üzeri de bu şekilde beyaz çarşafla kapatıldı ve çarşafın üstüne de mermerler konuldu.
Mağdur aileler listesinde bir de polis memuru var. Güvenlik nedeniyle adını açıklamadı ve bir başka özel hastanede bebeğinin ölümün eşiğinden nasıl döndüğünü anlattı.
Biz daha 3. günde olmadan bizi bir aradılar. Çocuğunuzun kalbi durdu, her şey hazırlıklı olun diye. Başka bir hastaneye sevk etmek istediğimizde bana diyor ki doktor, telefonla görüşüyoruz, hala doktor hastanede yok. Çocuğu oradan alırsan çocuk yolda ölür diyor bana. Sırf taşımayın ki suçları belli olmasın diye bana bunu söylüyorlar. Yani çocuk da şu an bayağı bir engel kaldı.
Ortada birçok hastanenin adı geçiyor. Ancak o listenin dışında başka hastanede benzer durumu yaşayanlar da var. İşte onlardan birisi de Fatih Kayalar.
Sultan Gazi'de özel bir hastane. Çocuğumun oktan cesedini aldığımda ben vücudunu görmedim. Ben sadece yüzünü görmüştüm. Biliyorsunuz bebekler melektir yani. Gasilhaneye getirdim de benim bir akrabalarımdan biri çocuğun fotoğraflarını çekmiş yıkanırken. Resimleri gördüğümden sonra çıldırdım. Bu çocuk bu hale nasıl gelebilir? Yani vücudu yanmış, tırnakları kararmış, vücudunda renk renk şeyler olmuş.
Bebeklerini kaybeden ailelerin çoğu savcılığa suç duyurusunda bulundu. Hepsi suçluların en ağır şekilde cezalandırılmasını istiyor.
Kızım vefat ettikten sonra bebek enfeksiyon kaptı yazıyordu. Halbuki ben bebeğimi hiç emzirmedim. 9 gün boyunca kucağıma dahi almadım.
Buna rağmen epikriz dosyasında bu yazıyordu. Sürekli entübe yazıyordu. Benim kızım entübe değildi.